Hadi kankam seni köküne kadar boostlayacağım denem olursun. Tertemiz Q'mu tutturmuştum. Tertemiz boostumda bastım. Ve burada Lux'ı da hızlı bir şekilde yiyor bizimki. Burada Corki'nin üzerine geliyorduk. Tertemizinden bir Q'muzu tutturuyoruz. Takımı boostladıktan sonra orada bir ultimizi yiyorsunuz gençler. Master üstüme geldiğinde tertemiz bir şekilde pişman oluyor. Burada daha çok fazla hasar yemişti. Ön rakibe stun'ımızı atıyoruz. Çok üstüne gelmişti. Tertemiz bir şekilde ultimi yiyorsunuz gençler. Burada Malphite bizimkilere yaklaşmaya çalışmıştı. Darius'a burada boostlarımızdan yana kullanıyoruz. Tertemizinden bu ulti alıyoruz kankam. Devam edin gençler. Şöyle boost'umu basmaya devam ediyorum. Burada tertemiz bir fight'la takımımızı desteklemeye devam ediyorduk. Çok fazla rakip hasar yedi. Haydi üstüne gidin gençler. Tertemizinden üçte üçünü atıyorsun. Şöyle üçüncü yetenek boost'umu da alıyorsun ve burada çok güzel fight kazanıyoruz gençler gerçekten. Canlar, bu hızlı maç kazanma ve win rate'ini kazandırmana yardımcı olacak videomuzda Nami ile birlikte supportluk yapacağız. Bütün takıma en özel yeteneklerimizle aslında nasıl maç kazandırmanın zor olmadığını bu videoda göreceksin. Bu heyecana başlamadan önce de şöyle bir beğeniyle desteklerse videomuzu gerçekten çok sevinirim. Şimdi ilk önce Nami'nin tüm yeteneklerinden bahsedeyim, rehberini yapalım. Ondan sonra uygulamaya geçelim canlar. Pasifimiz bizim yetenek tutturdukça takım arkadaşlarımıza hareket hızı kazandıran bir pasif. Şöyle direkt gördüğün gibi ikinci yeteneği açtım. Çünkü ikinci yeteneğimiz bir akıntı yollamamızı sağlıyor ve bu akıntıyı takım arkadaşımıza yollarsak ona iyileştirme sağlıyor ve bu akıntı üç defaya kadar sekerek rakibe de büyü hasarı verebiliyor. O yüzden hem iyileştirme hem hasar veren bir şey olduğu için ikinci yeteneği açtım ama üçüncü yeteneği de açanlar var. Çünkü üçüncü yeteneğimizde canlar bir takım arkadaşımıza şöyle gördüğün gibi bastığımız zaman onun saldırılarını güçlendiriyor, ek büyü hasar vermesini sağlıyor. Rakibe tutturdukça da rakibe sonraki üç saldırısında da yavaşlatma uygulamasını sağlıyor. Yani üçüncü yeteneğimiz çok agresiflik sağlarken ikinci yeteneğimizde hem defansif hem de saldırı yönü güçlü bir yetenek. Birinci yeteneğimizde en zor yeteneğimiz canlar nedir? Şöyle bir baloncuk küresi atıyoruz ve rakibi havaya savurup onlara stun vermiş oluyoruz. Ama şu an bakma, ikisi de tertemizinden tutturduk. Ama canlar normalde en zor yeteneğimiz diyebilirim. Ultimiz ise büyük bir dalga kasırga gibi bir şey yolluyoruz ve bu dalga kasırgası kat ettiği mesafe boyunca tüm rakipleri havaya savuruyor ve yavaşlatmış oluyor. Ve ne kadar çok mesafe kat ettiyse ve rakibe tuttuysa da o kadar çok havaya savruluyor ve rakibe yavaşlatma veriyor. Eğer canlar combo olarak birinci yeteneği tutturduysan rakibe geri kalan tüm yetenekleri tutturman çok daha kolay olacaktır. Çünkü onları havaya savuruyorsun bir buçuk saniye ve onlar zaten kendine gelene kadar tüm yetenekleri tutturmuş oluyorsun. Çok etkili bir hero. Nasıl maç kazandıracak gelecek olursak, eğer yanındaki prem supportsan, bir A D C'lik rolünü biliyorsa sen botu taşıma potansiyelin çok yüksek demektir. Eğer fazla gank almadıkça. Ona nedir? Ben bu maç kazandırma olayını support olarak bu videoda sana göstereceğim ve bu lane'ler gittikçe de değişecek. Ama sen diğer lane'lerde de iyi olmak istiyorsan zaten bununla alakalı video serilerimiz mevcut. Galio gelmiş, bizi destekleyecek. Birinci yeteneğimizi tertemizinden tutturuyoruz. Galio buraya geliyor kankam.
İyice takımımı boostluyorum ve Galio şöyle hasarlarını da süslerken Lux'ı da aradan hızlı bir şekilde çıkarıyoruz. Hemen Corki de mid'e geldi. Burada çok ciddi bir savaş başlayacak ama öyle çok fazla gençler kafamızı kaldırmaya gerek yok. Ben yine boost'umu basıyorum ve sizle birlikte de şöyle bir Master'ı, hadi kankam, canı çok az. Oy, çok temizinden aldık. Ve moderatörüm de hesabını verdiğin için teşekkür ederim. Moderatörümün hesabını oynuyoruz ve solo queue dereceli maçımızda oynuyoruz bu maçı. Yani normalde support alınarak maç kazanma potansiyeliniz en düşüktür. Ama biz bu maçta özellikle zor olanı başarmak istiyoruz. Çünkü biliyorsunuz genel olarak benim main'im jungle ve jungle hero'ları daha çok çekiyorum. Bu maçta asıl amacımız support rolü olup da maç kazandırma potansiyelinin imkansız olmadığı. Şimdi takım arkadaşların hata yapabilir, kötü şeyler de bulunabilir ama bak ben sürekli mesela burada rakip jungle vardı, onları dürtüyoruz. Ejder aldırmıyoruz. Bot lane'de sürekli aktifliğimizi koruyoruz. Takım arkadaşlarımıza boost'umuzu basıyoruz. Tertemizinden bir ultimi atıyoruz kankam ama buradan Jinx çıkamadı ya, kötü oldu. Diyorum ya, sen ne kadar iyi olursan ol, A D C'nin erken bir şekilde düşerse maalesef sana yapacak bir şey kalmıyor. Bu maçta ama mümkün olduğu kadar minimum hatalarla, hatta hatta sıfır hatayla nasıl supportluktan maç taşınır onu göstermiş olacağım. Biz mesela düşmedik ve düşmemeye devam edeceğiz. Lee Sin burada yaklaşmıştı. Hemen onu boostlamaya çalışıyoruz. Hemen bir hasarla arttırıyoruz. Aga ben alışık da değilim ya. Maçları <laughs> heyecanlı anlatıyorum. Ama support olunca heyecanlı anlatamıyorum da. Neden? Çünkü asıl hasar kaynağı ben değilim. Son vuruşu ben yapmıyorum. <laughs> Ejderi acaba çalabilecek miydik? Şöyle derken hasarlarımızdan yana Master'ıya tutturuyorduk. Hadi kankam iyi boostladı. Tertemizinden bir ultiyi rakip alırsa çok güzel olurdu. Buraya temizlemeniz lazım agalar. Allah cezanızı vermesin ya. O kadar boost yapıyoruz ama takım savaşını kazanamıyoruz maalesef. Var üstüme geldi. Şöyle son vuruşunu alıyorsun kankam. Ve sen Nami ile alakalı neler düşünüyorsun? Sence supportla bir maç taşınır mı? Aşağı yorumlar kısmına alayım. Kankam boost'unu basıyorsun ama çok fazla hasar yedin. Şöyle temizinden bir ulti alırsak çok güzel olurdu. Hadi bir Q'la. Çok ciddi hasarını yedi kankam. Şöyle bir seni boostlayalım. Sonra da bir hasar güçlendirmesi verelim. Hadi rakibe tek atabilirsin. Temizinden bir Q tutturdum. Hadi bakalım bizim Lee ne kadar iyi gank atacak çok merak ediyorum. Hadi kankam seni köküne kadar boostlayacağım emin olursun. Tertemiz Q'mu tutturmuştum. Tertemiz boost'umu da bastım. Ve burada Lux'ı da hızlı bir şekilde yiyor bizimki. Burada çok ciddi bir fight çıkacak. Ejder fight'ından acaba karlı çıkabilecek miyiz merak ediyoruz. Burada çok fena fight dönmeye başladı. Darius'a hemen boost'umuzu bastık. Master Yi'nin orada üstünde gelmişlerdi. Hızlı bir şekilde bizimkiler çıkarıyor orada. Corki ile devam ediyorlardı. Malphite'ın ultisini çok fena yemişlerdi. Kanka manam yok. Zorlayamayacağım. Sadece üçüncü yetenek basabilirim size gençler. Hadi bakalım bir yardıma şu Varus'u güzel basalım. Burada ikinci ejder fight'ımızı yedirmek istemiyoruz. Burada Malphite bizimkilere yaklaşmaya çalışmıştı. Darius'a burada boostlarımızdan yana kullanıyoruz. Tertemizinden bu ulti alıyoruz kankam. Devam edin gençler. Şöyle boost'umu basmaya devam ediyorum. Burada tertemiz bir fight'la takımımızı desteklemeye devam ediyorduk. Çok fazla rakip hasar yedi. Haydi üstüne gidin gençler. Tertemizinden üçte üçünü atıyorsun. Şöyle üçüncü yetenek boost'umu da alıyorsun ve burada çok güzel fight kazanıyoruz gençler. Gerçekten boost basa basa takımımıza çok büyük katkılarımız oluyor ve Çok rahat bir şekilde rakibi yıkıyoruz. İşte supportluğun dibini görüyorlar ama gördüğün gibi Q yeteneğini birçok zaman kaçırabiliyorsunuz canlar. Çünkü rakip atak bir rakip, çok fazla hızlı yerde değiştirebiliyor. O yüzden Q yeteneğini tutturmakta zorlanabiliyorsun. Ama önemli olan şu ikinci ve üçüncü yeteneğini doğru kişiye basman ve ultini doğru yerde kullanman olacaktır. Burada Corki'nin üzerine geliyorduk. Tertemizinden bir Q'muzu tutturuyoruz. Takımı busladıktan sonra orada bir ultimizi yiyorsunuz gençler. Master üstüme geldiğinde tertemiz bir şekilde pişman oluyor. Gördüğün gibi canlar, takım hata yapsa, takım birçok kez düşse dahi biz elimizden geleni yapıyoruz ve sıfır hatayla bir support maçı nasıl dengelerini değiştirir gösteriyor. Of, burada da çok fazla hasar yemişti. Hemen kankam boostlarını alıyorsun. Rakibe stun'ımızı atıyoruz. Çok üstüne gelmişti. Tertemiz bir şekilde ultimi yiyorsunuz gençler. Böyle devam edelim. Burada takım savaşını çok güzel bir şekilde başlattıktan sonra Malphite orada ultiledi. Lux'ın ultisini bizden yemedikten sonra takım arkadaşlarımıza destek vermeye devam ediyoruz. Kanka şöyle Galio'yu da boost basabilirsem güzel olur kanka. Biraz yavaş derken çok güzel hasarlarını vuruyorlar ve burada takım savaşını gerçekten çok temiz bir şekilde destekliyoruz ve takım savaşını takımımıza çok güzel kazandırıyoruz. Yani orada fight aslında güzel başlattık canlar. Diyorum ya, Q yeteneğimiz zordur. Tutturması öyle kolay değildir. Birçok zamanda tutturamazsınız. Üzülmeyin. Ama çok güzel savaş başlatma yeteneğine sahip bir yetenek. Burada Darius temizinden bir savaş başlatıyor. Kankam geliyorsun, şöyle bir boost'unu alıyorsun. Malphite'ın ultisini yedikten sonra burada güzel savaş başlattık. Leo oraların üzerine gidiyor. Burada fight'ı kazanıyoruz. Hemen Ejder fight'ına gidersek ve Ejder'i alırsak canlar kazanma ihtimali çok yükselecek. Rakip burada yaklaşmaya çalışıyordu ama takıma Ejder'imizi çok güzel bir şekilde kazandırıyoruz ve kazanma ihtimalimiz şu an çok ciddi bir şekilde arttı diyebilirim canlar. Ümit de çok güzel yer oldu. Tertemizinden bir ulti alıyorsun kanka. Burada çok ciddi bir fight çıkıyor derken hemen Q'muzu rakipten yana çok etkili kullanıyoruz ve onları havaya kaldırdıktan sonra artık rakibin yapacağı hiçbir şey kalmıyor. Burada Jinx'in saldırılarıyla temiz süsledik. Haydi bitirebilirsiniz. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim canlar. Hala bu şağlamak isteyen kanalın değerli abonesi değilsen de aşağıdan abone olup sen de böyle heyecan dolu video ve yayınlardan ilk önce haberdar olabilirsin. Ne demiştik? Support olup da maç taşımamak imkansız değil. Bu maçta da sana bunu göstermiş oluyoruz. Kendine çok çok iyi bak. Bir sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere. Ben Berşah.